Ulaşılması zor bir şey.
Ben Konya'da okuyorum, iktisat okuyorum. Üçüncü sınıfta öğrencisiyim ben. Şimdi arama kurtarma ekibi olarak Hatay'a geliyorlar. Orada çalışmaları yapıyorlar. Cesetleri çıkartıyorlar, arama kurtarma yapıyorlar. Elimden geleni Türkiye halkına yardım etmek için elimden geleni yapıyoruz biz. Şimdi Diyarbakır'dayız biz. İki vatandaşımız ma maalesef burada hayatını kaybetti. Şimdi onları almaya geliyoruz biz. Endonezyalı vatandaş, evet, iki kişi.
Ama beni çekmesin.
Hadi evet. Bitti.
Ha, çok bir değiştirecek.